AK Parti Kırşehir Milletvekili Mustafa Kendirli Ramazan Bayramı mesajında, bayram, aile duygusunun en yoğun hissedildiği müstesna bir durum. Çocuklarımızı özenle hazırladığımız, duygu yüklü olduğumuz müstesna günler. İçinde bulunduğumuz salgın sürecinden dolayı hem Ramazan ayında hem de bayramda önceki yıllara nazaran farklı günler yaşıyoruz. Sabahın ilk saatlerinde toplu kahvaltılar yaptığımız, kapı kapı dolaştığımız, büyüklerimizi, dostlarımızı ziyaretleri bu yılda devam ettireceğiz. Bayramları bayram yapan birlikteliklerimizi ihmal etmeyelim. Mesafeler, gönül birlikteliğine engel değil. Sevdiklerimizle bir araya gelemesek de onları aramayı ihmal etmeyelim. Özellikle bu süreçte en çok bizlerin desteğine ihtiyaç duyan büyüklerimizi mutlaka arayalım, halini hatrını soralım. Tüm tedbirleri, uyarıları dikkate alarak bayramı geçirmemiz son derece önemli. Bu duygu ve düşüncelerle bizleri bir kez daha bayrama kavuşturan Rabbimize hamd ediyor, şehit aileleri, gazilerimiz ve Kırşehirli hemşerilerimiz başta olmak üzere, aziz milletimizin ve tüm alemki İslam'ın Ramazan bayramını tebrik ediyoruz.